Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kek yapacağız.
Evet arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video çekemiyorduk. Biraz hasta olduk. Bugün hasta olunca da tabii Mira'nın canı hiçbir şey yemek istemiyordu.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biliyor musunuz ben virüs olmuşum.
<laughs> Virüs Covid geçirdik. Maalesef zor bir süreçti.
Annem de olmuştu virüs.
Evet, yirmi gündür evdeyiz ve yirmi gündür Mira neredeyse hiçbir şey yemiyor. Onun için şimdi canı pasta çekti. Biz de pasta çeke, e, yaparken kek, kek yapmak istedi.
Kek, pasta değil. <laughs>
Biz de video çekelim istedik. Biraz iyileştik çünkü şimdi.
Ben de iyileştiğimi hissediyorum, güçlendim.
Evet. Güçlendin, evet.
Zıplıyorum. <laughs> Hadi.
Evet, şimdi malzemelerimizi başlayabilirsin.
Önce arkadaşlar ne kullanacağımızı söyleyelim.
Hı hı.
Yağ, bu tam vitamin depolu bir kek olacak. Çünkü bunda süt var, fındık var, ceviz var, portakal suyu var arkadaşlar. Siz de hasta olduğunuz zaman kek yapmak isterseniz böyle vitaminli kek yapın çünkü çok iyi gelir size.
Hı hı.
Burada yağımız, çikolatamız da var. Yumurtalarımız, kabartma tozumuz da var. Şekerimiz de var. Onu da koyacağız içine.
Evet. Önce yumurtalarımızı kırmakla başlayalım.
Tamam. Ben kekte ustayım zaten. Kırılma.
İçine dökmeden. Ben yardım edeyim mi?
<laughs> Anne bu kırılmadı.
Neden?
Donmuş. Ay. Hadi onu sen kır. Öbürünü ben kırarım.
Tamam.
Sonra ellerimi yıkayayım anne.
Hı hı.
Ellerim hep yumurta oldu. <laughs> Tırnağıma bak, sanki sarı oje sürmüş gibi oldu. Oradan arkadaşlar demesinler gerçekten sarı oje sürmüş müsün diye. Tırnağıma yumurta süründü. Ha, kırıldı.
Evet, dört tane yumurtamızı kırıyoruz.
O. Tekrar parmağım geldi yani. Bu da sonuncusu. Çatık. Hop. Ay, ellerim.
Uzat ellerini, önce bir yıkayalım.
Şimdi kurula bakalım.
<laughs> Annem de bana hep yardım ediyor. Arkadaşlar pişerken bunu böleceğiz, sonra annem tekrardan birleştirecek bu videoyu.
Evet, en son pişmiş halini size gösteririz. Şimdi şekerimizi dökebilirsin. Bir su bardağı şekerimiz var.
Evet, annem bana yeni aldığı bardaktan döküyoruz. Bu benim bardağım.
Hı hı. Ve güzelce çırpalım şimdi.
Tamam.
Önce kısık devirde başlayalım. Üsttekine bas. Yavaşça.
Arkadaşlar beni izlemek istiyorsanız tabletinizde ya da telefonunuzda şey var,
YouTube'da Prenses Mira.
şey mikrofon varsa ona Prenses Mira değil, ben açılırım benim videolarım. Baksana ne güzel yapıyorum anne.
Hı hı.
Ben tam bir ustayım. <laughs> Kek ustası. Kek ustası.
Biraz hızlandıralım.
Alttaki.
Tamam.
Üstteki mi basayım?
Hı hı. Evet, iyice çırp bakalım. Biraz gürültülü oluyor.
Bak döndüre döndüre yapıyorum.
Hı hı.
Arkadaşlar bakar mısınız? Benim, benim saçımı ördüğümüz için kıvırcık oldu. Kıvırcık at kuyruğu oldu.
Hı hı.
Kekimizin içine
Biraz daha hızlandıralım.
kekimiz tamam. Kek, kekimizin ay, ay kekimizin içine taş düşmesin diye ar, arkadan mutlaka sakızlar kuyruğu yapmanız gerekiyor ya da üstten sakız yapın ki taş düşmesin içine.
Yeterli mi?
İyice beyaz olsun.
Oh!
Dışarı fışkırtma.
Çok yoruldu kolum.
Ver ben biraz yapayım.
Kolum çok yoruldu arkadaşlar. Eskiden biz çok güzel ikimiz kek yapardık anne.
Hı hı.
Aynı yarışma yapardık. Burada sen yapardın, orada ben yapardım, beraber yapardık. Nasıl ses çıkıyor kız sesi? Çok dolduruyorum.
Evet, bize biraz hastalığından anlatabilirsin.
Ben
yirmi gündür evdeyiz, hiç dışarı çıkamadık. Önce ben oldum, sonra Mira oldu.
arkadaşlar.
Ambulansla Mira'yı hastaneye <laughs> götürdük. Biraz korktu.
Ama e, korkmaman gerekiyordu çünkü eskiden iki kere daha ben hastaneye gitmiştim. Hem de o zaman serum takmışlardı, şimdi takmadılar serum.
Evet.
Beyaz oldu bile. Arkadaşlar, mikrop olduğunuz zaman halsiz olduğunuz zaman için ilaçlarınızı içmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ben de içiyorum. Anne yavaş ol, üstüme sıçratmasın.
Az kaldı. İyice beyaz olması gerekiyor.
Beyaz oluyor gibi. <laughs> Oo, çok güzel. Hadi ya, ben sıkıldım, öbür malzemeleri dökmek istiyorum.
Tamam. Şimdi sütümüzü ve yağımızı da dökebiliriz.
Süt çok dolu, yavaş olmamız.
Bir su bardağı sütümüzü.
Ay. Yavaş. Elime geldi.
Peçete veririm ben sana. Şimdi yağını da dök. Sıvı yağımızı da döküyoruz. Evet.
Çok güzel.
Elini silebilirsin.
Evet anne. Süt elime bulaştı.
Hı hı. Şimdi biraz biz portakal da sıkmıştık. Bir tane. Seviyoruz. Güzel aroma veriyor. Onu da dökebilirsin.
Arkadaşlar fındıkla cevizi de dökeceğiz.
Fındık cevizi de koyacağız en son.
Bunu dökeyim.
Hı hı. Evet.
Tam vitamin depolu olacak bu.
Evet, şimdi unumuzu dökelim.
Sen doldur bana ver, ben dökeyim, olur mu anne?
Olur. Şöyle.
Ver bana. Sonra ellerimizi yıkamak zorunda kalacağız.
Al bakalım. Bir tane bir koy. Bir tane daha koyalım. Sonra karıştırıp bakarız.
Buradan da.
Bu çok oldu.
Tamam. Şimdi kabartma tozunu ve vanilyasını da dök.
Ay ellerim.
Ah, bunu kullanabilirsin. Evet arkadaşlar, biraz zor bir süreç geçirdik. Dikkatli olun, ellerinizi sık sık yıkayın. Hasta olmayın. Biz de çok dikkat ediyorduk ama nasıl oldu anlamadık.
Anne açamadım, yardım eder misin?
Açmışsın ya.
Ay yırtamadım. Ay çok güzel. Anne un gibi bunlar da.
Hı hı. Onun üstüne dök. Biz iki paket kabartma tozu kullanıyoruz.
Azıcık Ama altında bir tane daha var.
Bir tane de vanilin kullanıyoruz.
Evet. Vanilya. Allah. Aç. Çok uzun bir video olacak bu.
on dakika oldu. Şimdi bitiyor.
Onun üst.
Kalıbımıza dökeceğiz şimdi. Ben e, kalıbımızı yağlayayım.
Evet. Anne.
Şimdi diğer kabartma tozunu da dök.
Anne ben bunu tam on üstüne döktüm. Bu kabartma tozu değil, vanilya.
Vanilin mi? Ben. Tamam.
Bunu satacağım ben.
Ver bana.
Vanilyayı çok seviyorum. Vanilyanın tadına bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama kabartma tozunun tadına bakmayın sakın. Kekin içine dökmeden, kek olmadan. Çünkü çok zararlıdır öyle. Değil mi anne?
Yok, zararlı değil. Tadı tuzlu biraz onun. Döktün mü?
Ama kabartma
Şimdi biraz kaşıkla karıştır onu bakalım.
ama kabartma tozu kek tam olduktan sonra çok güzel tat verir. Çok güzel oluyor. Kek yapmayı özlemişim.
Bir ben bakayım.
Arkadaş, arkadaşlar böyle bir beyaz kek yapmıştık tekrar video çekerek, değil mi?
Şöyle bir karıştırayım ben bunu güzelce.
Onun yedik. Arkadaşlar beyaz kek de olmuş. Yapmıştık beraber. Değil mi? O da video çekmiştik.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu buna çevireyim. Evet.
Fırınımız ısınırken son malzemelerimizi de karıştırıp kalıbına dökelim.
Önce ben bunu dökmek istiyorum.
Evet, damla çikolata ekliyoruz. Bunu kendi isteğinize göre, biz böyle seviyoruz, böyle yapıyoruz. Biraz ceviz.
Birazcık daha var. Kaldı. Ceviz Dökelim.
Biraz da fındık içi koyuyoruz. Şimdi onu bir güzel karıştır ve kal- kalıbımıza dök.
Anne bence mikserle karıştırayım daha güzel.
Yok, daha artık mikser kullanmayalım. Ee, bunu böyle elimizle karıştıralım.
Arkadaşlar tadı çok güzel olmuştur.
İstersen ben karıştırayım, ver bana.
Çok zor oluyor. Anne.
Hmm, harika görünüyor.
Evet, bence tadı da nefistir.
Böyle. Mira tabii ki en son kabını yalamayı çok seviyor. <laughs>
Evet. Anneciğim bakabilir miyim?
Evet, şimdi kalıbımıza dökelim ve fırınımıza koyalım. Pişmeye hazır olsun. Çekil kenara. Evet, güzelce dökülüyor.
Evet. Anne ben de dökeyim.
Şöyle ben tutayım.
Ay, anne orta doğru tutma. Ortaya gidiyor. Hı. Ay, o parmağım geldi.
Ver ben sıyırayım kalıbı.
Hmm, tadı nefis olmuş.
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Mira pişmişten çok pişmemiş yemeği daha çok seviyor.
Tadı çok güzel olmuş anne, denemelisin.
Hmm.
Cevizi dökünce ağırlık oluyormuş.
Tamam.
Ben
Şimdi şöyle bir düzeltelim. Bunu önce bir fırına koy.
<laughs> Anne yere düştü birazcık.
Olsun.
Evet. <laughs>
Tamam, bunu böyle koy bakalım fırına önce.
Nasıl koyacağım? Ben koymam ki, yardım etmen gerekiyor.
Ellerimizi bir yıkayalım.
Anne ben tek başıma koyamam.
Şöyle alalım.
Kapağı açayım. Koy. Ay. <laughs> Çok güzel.
Evet, koyduk.
Hop.
Dakikamıza bakalım. beş on beş sayabiliriz. kırk beş dakika sonra <laughs> bakarız.
Ay ben bunu yalayacağım, dayanamıyorum.
Evet, bak bakalım tadına.
Bakalım. Hmm, harika.
<laughs> Hmm.
Bir denesene.
Tamam. Piştikten sonra arkadaşlar görüşmek üzere.
Ne olacak?
Şimdilik bir ara verelim.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, pastamızı fırından çıkarttık. Şimdi size göstereceğim. Bir, iki, üç, ta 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 tam.
Oo, çok güzel görünüyor Mira.
Kokusunu alabiliyor musunuz?
Evet, ben alıyorum. <laughs> Evet, bir kez bakalım.
Harika. Hem sıcacık kokuyor hem de çok güzel.
Hı hı.
Ay at kuyruğum bozulmuş.
Bıçağın orada.
Nasıl keseyim?
Orada bak, dilim kesme yerleri var. Bir dilim kes.
Şöyle şöyle mi?
Kendine göre.
Şöyle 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 şöyle.
Hı hı.
Ben hastayım, şimdi küçük keseyim.
Çatalınla yardımıyla alabilirsin tabağına.
Şuraya yıkayayım. Oy.
Olamaz.
Tamam. Yok.
<laughs> Olsun. Ama dağıttın daha çok.
Anne alamıyorum ya, elimle alayım.
Şöyle elimizle alalım o zaman.
Ben de şunu alayım. Aa, elim yandı.
Evet, böyle oldu içi.
Bir tane tadına bakayım mı?
Bak bakalım ama dikkatliye, sıcak olabilir.
Hmm, harika.
Evet arkadaşlar, videolarımıza tekrar başladık.
Hmm.
Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ağzım dolu, konuşamıyorum.
<laughs>